Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok pratik bir baklava tarifi vereceğim. İlk önce şerbetimin malzemelerini söylemek istiyorum. beş buçuk su bardağı su, beş su bardağı şeker, şöyle bir yarım limonum var, sıkacağım ve şöyle de içine atacağım. İlk önce şerbetimi kaynatmak istiyorum. Şerbetimi ocağa koydum. Şimdi hamurunun malzemelerini saymak istiyorum. iki tane yumurtam olacak. bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, bir yemek kaşığı sirke, elli gram eritilmiş tereyağı, bir paket kabartma tozu, alabildiği kadar da unum var. Ee, üzerine en son piştikten sonra da yakmak için e, bir paket margarin, yani iki yüz elli gram margarin, e, bir su bardağı da sıvı yağ olacak. İçi için de ceviz, açmak için de nişasta ihtiyacım olacak. Şimdi ben hamurunu yoğurmak istiyorum ilk önce. Evet, şimdi hamurumuzu açmaya başlayabiliriz. Evet, hamurumu açarken bol bol nişasta kullanacağım. Böylelikle hiç uğraşmadan kolay bir şekilde açacağız.
Evet, bayağı büyüttük nişasta yardımıyla. Şimdi şu şekilde önce katlayacağız. Bol bol nişastayla tabii ki. Şöyle yine aralarına çok bol nişasta gezdirmemiz gerekiyor ki açarken kolay açalım. Şöyle gördüğünüz gibi yine şöyle bir zarf şekli yaptım. Şimdi tekrar bu şekilde katlıyorum. Şöyle hamurun birini hazırlamış oldum. Göre şöyle kenarlarının fazlalıklarını alacağım. Evet, şimdi tepsime ilk katımı verebilirim. Biraz tepsimin dibini yağladım. Şöyle biraz çekeceğiz. Şu kenardan kestiklerimi de şu şekilde koyuyorum. Şimdi ikinci katımı verdikten sonra cevizlerini koymak istiyorum.
Evet, baklavaları dilimledim. Şimdi sıvı yağ ve katı yağımı eriteceğim. Ondan sonra da baklavalarımın üzerinden gezdireceğim. Evet, ısıtmış olduğum yağımı şimdi baklavalarımın üzerinden gezdireceğim. Evet, baklavalarım pişiyor. Bir göstermek istedim size. Gördüğünüz gibi kat kat olmaya başladılar. Evet, baklavalarımı yaklaşık bir saat yüz altmış derecede pişirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Bu arada videonun başında söyledim mi bilmiyorum ama fırınımı önceden ısıtmadım. Bunu söylemek istiyorum tekrardan. Evet, gördüğünüz gibi çıtır çıtır oldular. Baklavamı soğutacağım. Şerbetim de soğuyor. Ondan sonra dökeceğim şerbetimi. Şerbetimi şimdi baklavalarımın üzerine gezdireceğim. Gördüğünüz gibi bak, şerbetimin kıvamı da çok güzel oldu. Ben biraz dolapta dinlendirdim bu arada şerbeti. Baklavalarım hazır. Şimdi servis için tabağıma alacağım ve size çıtırlığını göstermek istiyorum. Bakın şerbetini de çok güzel çekmiş. Gördüğünüz gibi. Bakın. Kat kat çok güzel oluyor. Baklavalarım servise hazır. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.